Evet arkadaşlar, bugün Fenerbahçe Union Saint Gilloise Konferans Ligi son 16 maçıyla karşınızdayım. Bu maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağım. İyi seyirler. Castro Montes verdi pasını. Amora verdi. Potres Livakovic. Son anda tuttu topu Livakovic. Tadic orada dikkatli. Sadiki topu Fred'den kapmayı başardı Sadiki. Verdi pasını Van Otte. Verdi Lopsin. Portas vurdu Livakovic. Bu arada Union Saint kendi liginde 68 puanla lider durumda ve bu maça kadar Fenerbahçe karşısında çok büyük iddialar atıldı. Fenerbahçe bu maçı kaybedecek dendi. Fenerbahçe Union Saint maçı sizce kaç kaç biter? Skor tahminlerinizi yorumlar kısmına yazarak durumu belli edebilirsiniz. Bu arada Union Saint penaltı kazanıyor maçta. Ben maçı anlatırken Union Saint Djiku'nun yaptığı bu müdahale sonrasında penaltı kazanıyor. Kalede Livakovic dikkatli. Dakika 7. Vurdu Livakovic. Livakovic topu kurtarmayı başarıyor. Dakika 8. Durum 0-0. Dzeko verdi pasını Tadic'e. Fenerbahçe'nin kontra atağı başladı. Dušan Tadic topun başında. Tadic. Montes. Kornerin başında Szymański var. Fenerbahçe'nin göz bebeği Szymański. Ondan da belli bir maçtır gol asist bekleniyor. Szymański ise beklentileri karşılamaya çalışıyor. Cengiz vurdu. Morris. Szymański vurdu, yanağlar. Dönen topta Szymański tamamlayamıyor. Bu gol nasıl kaçar Szymański? Ferdi Çağlar'la oynadı. Ferdi Kadıoğlu aldı topu. Fred'in kaçışını gördü Ferdi. Verdi pasını Fred'e. Fred'den Edin Dzeko. Edin Dzeko'dan tekrar Fred. Fred verdi Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko'nun önü bomboş. McAllister'a kaptırıyor. İsmail verdi. Tekrardan Fred orada. Bir ikili mücadeleler döndü. Top Union Saint'te. McAllister. Morris'e verdi topu. Morris. Dikti topu Morris. Orada Osayi Samuel var, kaptırıyor topu. Djiku bu arada yaptı müdahalesini, aldı, kaptı topu. Fred'den Cengiz'e. Cengiz Ünder. Cengiz. Topu McAllister'a tekrardan kaptırıyor. McAllister. Verdi pasını Portes. Vanotte. Verdi tekrardan Amora. Amora. O da döndü geriye Sadiki. Sadiki. Sadiki kaptırıyor topu Dušan Tadic. Fred. Fred'le birlikte Fenerbahçe kontra atağa çıkıyor şimdi Edin Dzeko'dan harika pas Tadic'e. Dušan Tadic.
Dušan Tadic ver pası Fred'e. Fred. O da oynadı İsmail Yüksek. Szymański vurdu, olmadı. McAllister uzaklaştırıyor. Şimdi Union Saint'in atağını izliyoruz. Kötü bir orta geliyor. Fred topu kaptı. Edin Dzeko verdi pasını Cengiz Ünder'e. Cengiz Ünder pas yolu aradı, verdi İsmail Yüksek'e. İsmail'den Szymański. Sebastian Szymański oynadı Dzeko'ya. Edin Dzeko döndü Cengiz'e. Cengiz'den mükemmel bir pas. Szymański! Sebastian Szymański! Fenerbahçe taraftarının uzunca beklediği şeyi gerçekleştirdi. Skor verdi. Skor katkısı. Sebastian Szymański. İşte görüyorsunuz. Cengiz'in pasında Szymański topu ağlarla buluşturuyor. İşte gol. İşte gol. Sebastian Szymański. Fenerbahçe taraftarı bu golü çok bekledi. Castro Montes açtı ortayı. Yalnız kötü bir orta geldi. İsmail Yüksek'e kadar geldi top. Dušan Tadić'le birlikte hata çıkmaya çalışıyorlar. McAllister topu kaptırmadı. Borges. Machida. Bu arada topu kaptırmıyor. Orada Szymański baskıda. Verdi pasını Van Otte. Van Otte Djiku'ya kaptırıyor topu. Şimdi Osayi Samuel'de top. Bright Osayi Samuel. Fenerbahçe'ye hata çıkartacak şimdi. Bright Osayi Samuel topu kaptırıyor orada. Çok acemice bir hata. Lopsin. Lopsin 10 numaralı formasıyla Djiku orada müdahale ediyor ve top kornere çıkıyor. Korneri Union Saint kullanacak. İçerisi kalabalık. Tüm oyuncularıyla birlikte Fenerbahçe rakip sağ alanında Union Saint. Şimdi Lapsin açacak ortayı. Lapsin açtı ortayı. Vurdu rovaşatayı McAllister. Harika gol attı. Beklenmedik bir gol McAllister'dan. Gerçekten inanılmaz. Gerçekten inanılmaz bir gol. İşte golü tekrar tekrar izliyoruz. McAllister kendisi bile bu golü attığını inanamamıştır bence. Ama olsun. Fenerbahçe bu maçı kazanır. Szymański. Van Otte'ye kaptırdı topu ama orada İsmail Yüksek kademedeydi. Cengiz. Ver pasını Bright Osayi Samuel. Bright Osayi Samuel. Ver pasını İsmail Yüksek. İsmail Yüksek verdi Fred'e. Fred önü bomboş. Fred verdi pasını Szymański ve gol! Fenerbahçe Szymański ile birlikte 2-1 öne geçiyor tekrardan. Sebastian Szymański.
Burada ben varım diyor. Burası benim dünyam diyor. Union Saint'in dünyasını güzelleştiriyor Sebastian Szymanski. İşte golü tekrar tekrar izliyoruz. Çok klas bir bitirici. Sebastian Szymanski. Harikasın dostum. Harika. Union Saint'in başlama vuruşuyla oyun tekrardan canlanıyor. Lazare. Orada İsmail Yüksek kademeye girdi. Lazare. Lazare verdi pasını, geçti pas Portas. O da Amora'ya verdi. Amora'dan Sadiki. Fred orada kademeye girdi. Szymanski aldı topu. Maçın yıldızı Sebastian Szymanski verdi pasını Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko'nun önü bomboş, İsmail Yüksek'in kaçmasını bekliyor Edin Dzeko. Vurdu Borges. Gerçekten. Ve ilk yarı Fenerbahçe'nin 2-1 üstünlüğüyle bitiyor. İkinci yarıda sizlerle olacağım. Edin Dzeko'nun başlama vuruşuyla ikinci yarı başlıyor. Başarılar Fenerbahçe. Sizden daha fazla gol bekliyoruz. Cengiz aldı topu şimdi ikinci yarının başlamasıyla birlikte Sadiki'nin yaptığı bu müdahale inanılmaz. Edin Dzeko orada hayırdır diyor. Sen bana bu hareketi yapamazsın diyor. Benim takım arkadaşıma bu hareketi yapamazsın diyor Edin Dzeko. Oldukça kızgın bir şekilde Sadiki'nin yanına gitti. Topun başında Sebastian Szymanski var. Oldukça uzun bir mesafe. Tadic de yardıma geldi. Tadic. Kötü vuruş. İsmail Yüksek müthiş kaptı topu, verdi şimdi Edin Dzeko Szymanski'ye. Szymanski kötü kontrol. Sadiki'ye kaptırdık topu. Lapsin verdi Amore orada. Çağlar Söyüncü var. Çağlar Söyüncü adeta tank oluyor. Geçite izin vermiyor. Djiku bu arada neler yapıyor orada? Bir hata gelebilir. Bu arada çok sert bir müdahale geldi orada. Fred ver pasını Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko. Güzel bir hata çıkabiliriz. Edin Dzeko McAllister'a kaptırıyor topu Lazare. Bu arada şimdi biz de tekrardan kaptık topu. Cengiz verdi Szymanski'ye. Szymanski. Sebastian Szymanski Morris. Szymanski hat-trick'e çok yaklaştı. Dakika 55. Bu arada orada baskımız sürüyor. Edin Dzeko ısrarla topu istiyor orada. Bir türlü alamadı. Lazare ile birlikte kontra atağa çıktı şimdi Union Saint. Amora. Amora, Djiku orada kademeye giriyor, alıyor topu. Dzeko, Szymanski oynadı. Şimdi Fenerbahçe'nin kontra atağını izleyeceğiz. Edin Dzeko topu alamıyor. Aynı zamanda Cengiz'den de kötü bir pas. Portas verdi Lapsin. Lapsin, Amora. Amora orada karşısında Cengiz. Orada karşısında Çağlar vardı, aldı topu Çağlar. Edin Dzeko verdi pasını Fred. Fred'den İsmail. İsmail'den Djiku. Güzel bir top oyunu var şu anda Fenerbahçe'de. Cengiz. Cengiz Ünder'le birlikte hata çıkıyor Fenerbahçe. Mükemmel pas. Edin Dzeko'da top. Edin Dzeko.
Gerçekten inanılmaz. Resmen topa baktı. Baka kaldı Edin Dzeko. Fred. Güzel bir oynadı şimdi İsmail'e. İsmail'den Djiku. Fenerbahçe çok iyi gidiyor şu sıralar, şu dakikalar. Ferdi Kadıoğlu ile şimdi güzel bir atak izleyeceğiz. Dušan Tadic. Tekrardan Ferdi. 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 Güzel bir çalım attı Ferdi. İsmail Edin Dzeko. Edin Dzeko vur artık şu toplara. Edin Dzeko vur artık şu toplara lütfen. Gerçekten inanılmaz. Portas. Portas gidiyor. Harika bir hareket yaptı orada. Sadiki vuruyor Livakovic. Kalesinde dikkatli Livakovic. Edin Dzeko indirdi Szymański'ye. Tekrardan topu kaptırıyor Zamora. Amora. Lapsin. Lapsin. İnanılmaz. Portas neler oluyor? Hayır. Gol yemek istemiyoruz. Önünü kapatalım. Bravo İsmail. Bravo. Szymański ile birlikte tekrardan bir kontra atak yakalar mıyız? Verdi Cengiz Ünder'e. Dakika 70. İsmail Kartal hocadan hala bir değişiklik yok. Cengiz Ünder harika girdi içeri. Cengiz Ünder! Dakika 71'de 3-1'e getirdi skoru Cengiz Ünder. Gerçekten harika gol. Gerçekten harika gol Cengiz. Mükemmel bitirdi. Edin Dzeko'ya ihtiyacım yok, ben kendim de bitirebilirim dedi. Union Saint taraftarı üzgün. Cengiz Ünder. İşte alnındaki ter. İsmail kaptı verdi Edin Dzeko'ya. Szymański. Sebastian Szymański verdi Edin Dzeko'nun önüne. Edin Dzeko bomboş. O da verdi İsmail'den Dušan Tadic. Tadic attı, 4-1 oldu skor. İşte Tadic. Çek beni kamera çek diyor. Taraftarımla birlikte çek diyor. Fenerbahçe mutlu. Taraftar mutlu. İsmail Yüksek inanılmaz gördü Dušan Tadic'i. Dušan Tadic de çok güzel bitiriyor. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Topun başında Dušan Tadic var. Bu arada dakika 71'de değişiklik geldi İsmail Yüksek'in yerine. Reid Krunic gidiyor. Lapsin. Lapsin gidiyor içeri Amora. Amora. Aman dikkat edelim hocam. Çağlar Söyüncü orada kademeye giriyor. Fred'den İsmail Yüksek derken Szymański, özür dilerim. Sebastian Szymański verdi Cengiz Ünder'e. Edin Dzeko. Güzel paslaşmalar bunlar. Fenerbahçe'den harika oyun. Cengiz aldı topu verdi Dušan Tadic'e. Dušan Tadic veremedi pasını ama olsun Cengiz Ünder orada var. Ferdi'ye döndü. Ferdi'den tekrar Cengiz. Cengiz'in önü bomboş. Cengiz geriye verdi. İnanılmaz paslaşmalar, neler izliyoruz. İşte Dzeko'nun şutu da gol olsa neler neler izlemiş olacaktık. Nilsson.
Geri döndü Lazare. Orada Ferdi müthiş kaptı topu. Tadic. Dušan Tadic. Kaptırmadı, verdi pasını Fred. Fred'den Dzeko'ya. Edin Dzeko. Edin Dzeko verdi Dušan Tadic'e. Ortası bomboş. Dušan Tadic. Dušan Tadic direkte patladı. Edin Dzeko. 5-1'e getirdi skoru. Edin Dzeko. Atamadı, atamadı. Dakika 81'de golünü atıyor Edin Dzeko. Boş kalan kalede Edin Dzeko'nun harika golü ve durum 5-1 oluyor. 5-1. Fenerbahçe çok zorlanacak denilen deplasmanda hiç zorlanmadan tur atlamaya çok yakın. Nilsson harika aldı önüne, Nilsson açtı ortayı. Ortada kimse yok, Cengiz Ünder uzaklaştırıyor. Dakika 87. Nilsson verdi Amora'ya. Çağlar orada faul bekliyor. Faul gelmeyince topu kalkıp geri kapmasını biliyor. Hakem bu arada 90 artı 2'yi verdi. 90 artı 1. dakikadayız. Cengiz Ünder oynadı Szymański'ye. Fenerbahçe kendi rakip ceza sahasında oynuyor. Szymański çok güzel paslaşıyorlar. Cengiz Ünder, Fred 6-1 mi geliyor yoksa? Krunic oynadı. Krunic'ten bir ara pası geçmiyor Szymański'ye. Ve maç 5-1 Fenerbahçe'nin rahat galibiyetiyle bitiyor. Ben spikeriniz Metehan Can ve bu maçın anlatımında sizlerleydim. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.